Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Roberto Carlos'un mirasını tekrardan yukarı çıkartacağız. Yukarılara yukarılara doğru. Bildiğiniz baya baya yukarılara doğru. Şuradan bir hazırlarsak. Gördüğünüz üzere arkadaşlar birazdan kim gelecek? Kim geliyor? Kim geliyor? Fenerbahçe'nin antrenman sahasına Livakovic şey yaparken kim geliyor?
Okay. I just want to take this moment to acknowledge the new faces who are joining the first team today.
Birisi var burada. Kim bu?
Compete and give your all, and you will make your case for the upcoming match. Bienvenidos.
Kim o arkadaşlar? 30 beceri puanımız var bu arada. Yarısından başlattığım için. Şuradan bir 5 şuraya basalım. Şutlara yardıralım, şutlara zaten. Uzaktan şut. Şut 76. dakika. Chelsea'de El Nesiri yerine Roberto Carlos Junior'ı sonunda 10 numara buldular. Roberto Carlos Junior direkt böyle bir atakla başlamaları kötü oldu.
And that's off target. Must do better. Got to work the keeper.
Well, he'll be frustrated with himself there. The connection on the ball is all wrong. It's not even close in the end.
Carlos Junior pas istedi ama pası kaptırdı gibi bir şey oldu orada.
Ball back with Chelsea now.
Oğlum lan tutun lan. Oğlum bakın efsaneyi canlandırıyoruz burada.
It's scrappy. It lacks flow. Someone has to take charge here.
Bir pas verdi Carlos Junior ama işe yaramadı.
Really nicely played. What do they do with this now? I'm sure, like most of us, you've been following the transfer saga that seems to have gone on for a while.
Ne oluyor abi, herkes...
And now it's gone through to deal.
Arkadaşlar şunu bir kapatabilir miyiz ya? Rahatsız oldum. <clears throat> Ben rahatsız oldum. Anlatmayın maçı kardeşim. Anlatmayın. Zaten 2-1 yeniliyoruz. 76'da girmişim. Abi sen ne yapıyorsun ya? Nereden nereye atıyorsun ya? Hadi oğlum. Oradan kime attığını dair hiç bilmiyorum. O adam kime attı onu? Ne oldu? Saint Maximin kime atıyorsun topu yani? Carlos alamadı topu. Carlos istedi. Carlos şut çekti. İnanılmaz kötü bir şut çekti Carlos.
Carlos çok kötü bir şut çekti biraz önce. Hayatımda hatta bu kadar kötü bir şut görmedim. Yani babasının oğlu değil yani şu an. Babasının oğlu diyemiyorlar. Carlos Junior'a. Hadi be oğlum. Hadi bir şey yapın lan. Ulan defans da önemli arkadaşlar bu hususta. Roberto Carlos pasını verdi. Carlos koştu. Carlos veremedi pası, veremedi bizi. Roberto Carlos Junior. Roberto Carlos Junior bu maç çok pasif kaldı abi. Ben ne mal gibi oynuyorum ya. Niye mal gibi oynuyoruz ya? Arkadaşlar şunu biraz ortaya alalım ya. Bok gibi Chelsea veya Chelsea ağzımıza sıçtı ya. Ve maçı bitiriyor maçın hakemi. Roberto Carlos girdiğiyle kalıyor maça. Rangers'a bile yenilmek nedir? Rangers'a kim yenilmiş abi bugüne kadar ya? Kadıköy'de hem de. Yazıklar olsun ya. Sebastian Szymanski çıkıyor. Biz giriyoruz. Roberto Carlos. Roberto Carlos'un kendi şeyinde oynamıyorum ben tabi. Carlos. Carlos yürüdü. Roberto verdi pasını. Girdi mi araya? Carlos tekrar pas istedi. Roberto. Roberto vurdu. Kaleci. Çok kötü vurdu bu arada arkadaşlar. Çok iyi vurmadı da. Hani gidiyormuş gibi geldi bana ama gitmemiş. Roberto Carlos, bu offside olmalı. Bu offside olmalı. Ben gene dünya klasmanında kaldım ya. Şunu bir ara düzeltelim ya. Abi top gelmiyor ayağımıza ya. Çok zor. Birazcık overall yükseltelim, ondan sonra dünya klasmanına, efsaneviye falan geçeriz ya. Böyle şu an çok sıkıntılı geçiyor maçlar. Bir de Fenerbahçeli olma konusu var. <laughs> Onu hiç söylemeyeceğiz zaten. Pas verdi ama yanlış verdi Carlos. Roberto Carlos Junior. Roberto Carlos Junior arkalardan geliyordu ama oradan bir şeyler oluyor şu an. Kaleye mi gidiyor lan top? O da olmasın abi artık ya. Hadi abi.
Carlos, Roberto Carlos Junior'a düştü top. Soldan bindirebilecek mi Roberto Carlos Junior? Roberto Carlos Junior topa kaydılar. Hiçbir şey yapamadı. Oradan bir paslaşma geldi. Güzel bir paslaşma. Roberto Carlos vurmadı ama orada yanlarda bir yerdeydi. <laughs> Abi çok rezillikteyiz ya. Aha, aldın mı lan? Saint Maximin. Aldın mı lan? Gol attık lan. 1-1 yaptık lan. En-Nesyri attı ya. Oğlum Roberto Carlos ne zaman yapacak bunları ya? Carlos Junior ya. Carlos Junior çok kötü bir pas çıkarttı. Pasları yükseltmediğimiz için büyük ihtimalle arkadaşlar paslar çok kötü gidiyor. Roberto Carlos'a geldi. Carlos Junior koştu. Aldı arabasını. Carlos. Carlos çekti topu. Carlos devam ediyor. Carlos. Carlos şutunu çekti kenardan. Oğlum artık bir tane gol atalım ya. O kadar moralim bozulmuş ki oradan oraya oradan oraya dönüyorum. Gol atmaya çalışıyorum ya. Roberto Carlos Junior son şutunu çekti. Çok kötü çekti. Sol ayakla, sol ayak kendisi zaten babası gibi. Sol ayaklı mıydı lan Carlos? Vallahi sol ayak diye hatırlıyorum. Ama hiç galiba. Çünkü herkes dolmuş. Carlos Junior yerine Sebastian Szymanski çıkıyor. Carlos Junior giriyor. Ama biz niye orta saha oynuyoruz abi ya? Santrafor seçtim ben. Gol atamadığımız için anasını satayım. Topa engel oldu. Carlos Junior. Carlos Junior pas istedi. Carlos Junior inanılmaz bir çalım. Carlos Junior giderken çok kötü kaydılar. Carlos Junior'a. Kim vuracak topa? Vurma lütfen, vurma.
Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun sen Maxim'in ya? Ne yapıyorsun oğlum sen? Aptal herif. Zaten bana vermişti adam ya. Oğlum şu topu tutun lan. Allah'ım çıldıracağım ya. Carlos çok kötü pas. Gene bize gelmedi. Antalya maçı. Carlos, Roberto Carlos. Roberto Carlos ne yapıyor şu an anlamadım şu an ben de ne yaptığını. Boşluğu gördü. Carlos şutunu vurdu kaleci. Oğlum ilk golümüzü attırmayacaklar bu videoda galiba. Carlos istedi ama başkasına attılar. Neden acaba? Roberto Carlos. Carlos'a attılar topu. Carlos ara pası istedi. Offside'a mı düştü? Offside'a düştü. Tabii ki de. Tabii ki de offside'a düşecek Roberto Carlos yani. Nereye düşecek başka offside'a düşmezse? Antalya Spor sağdan bindirmeye çalışıyordu. Taça mı çıktı top? Taça çıktı. Kaptılar topu. Roberto Carlos'a verdi. Carlos soldan gidiyor. Soldan gidiyor. Roberto Carlos verdi. Offside mı lan? Ah be oğlum, niye ben offside'a düşüyorum? O hakem götüne sokacağım o bayrağı senin. Abi Roberto Carlos severler sövmeyin bana lütfen. Roberto Carlos. Roberto! Çok kötü vurdu be oğlum. Ya şu FIFA FC25'in şeyine artık alışmak lazım ya. O topu kaptı, vurdu. Carlos. Roberto Carlos Junior. Bakın arkadaşlar, Türkçem kayboldu direkt topu kaptığımızda. Roberto Carlos Junior. Carlos Junior. Carlos Junior. Carlos Junior. Carlos Junior gitti. Carlos Junior. Carlos Junior. Carlos Junior. Carlos, Carlos. Roberto Carlos Junior.
Oh be oğlum, gol atabiliyoruz en azından ya. Şöyle bir ara pas. İstedik. Carlos, Roberto Carlos Junior 10 dakika içinde hat-trick yapıyor. 10 dakika içinde. Carlos. Carlos topu aldı, boşuna kaydırdı adamı. Roberto. Roberto Carlos. Carlos, Carlos, Carlos. Junior, Junior, Junior. <laughs> 5-0 yaptık 3 dakika 10 dakikada. Çok iyi bir maç döndü. Görevleri tamamlamış mıyız? Birkaç tane görev veriyor çünkü. Kaç dakika olmuş? 27 dakika olmuş. Ben bunu keserek biçerek 20 dakikaya düşürürüm. Evet arkadaşlar, daha fazla Carlos'un videosunu istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.